Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar, ben Özgür. Şu an yatırımlarımıza devam edeceğiz ve yeni bir şeyler deniyoruz. E, bu tacir e, seçimi, trend yönü çok önemli. Tacir yönüne de dikkat ediyoruz ama şu an yeni kullanmaya başladığım, yeni denediğim bir e, teknikle MetaTrader dört e, e, yazılımının diyeyim artık. Arkadaşlar serbestçe herkes indirebilir bunu. Arkadaşlar buradaki şablona göre de e, trend yönünü görmeye çalışacağız. Mesela şu an en son yukarı yönlü alım e, gösteriyor beş dakikalık grafikte arkadaşlar. Buna göre bakıyoruz. E, bizim tacirler de yukarı yönlü doğru hareket ediyor. O zaman turboyu çalıştırıyoruz. Ara sıra şeye gideceğiz. MetaTrader dörtten de arkadaşlar teyit etmeye çalışacağız. Çok iyi sonuçlar aldığımı gördüm. Bunu size de göstermek istiyorum. Şu an Euro dolarda yukarı doğru adımımızı attık. Onayladık. Daha sağlam bir e, teknik e, ortaya koymaya çalışıyorum arkadaşlar. MetaTrader dört zaman içerisinde beş dakikalık dilimlerde bazen aşağı bazen yukarı doğru verebiliyor. Bunlara da dikkat ediyorum. Şu an hem yukarı burası hem burası yukarı. Arkadaşlar MetaTrader dörtte sonra onun ayrıntılarını da paylaşacağım. Şu an yine de bir test aşamasında sizin için kendimi deniyorum. Yani kendi hesabımı kullanıyorum. Deniyorum değil, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Alım yönünü tercih ettik. beş dolarımız şu an içeriden alındı. Yine eğer YouTube e, videomuzu e, kırıp yayınlamak e, yani uzun videoyu kabul etmeyecekse e, kıraraktan bunu ben size yayınlamayı düşünüyorum. Şu an bakın on saniyemiz kaldı. dokuz, sekiz diye gitmekte. yedi. Evet. İlk pozisyonumuzun kazandığını burada görebiliyoruz. Kazandığı yazısı. Evet. Şu an gördük. Ses. Ses en sonunda gerçi. Evet. Evet. beş dolar, üç buçuk dolar eklendi. MetaTrader dörtte arkadaşlar bu şablonu ve bu MetaTrader dört kullanmaya daha yeni yeni başlıyorum ve gerçekten iyi sonuçlar aldığımı gördüm. Bunu daha sonra iyice geliştirdikten sonra sizle de paylaşmayı düşünüyorum. Henüz ben test aşamasındayım. Bakın yukarı yönlü en son az önce bir şey verdi, sinyal verdi. Oradan e, devam ediyoruz. E, ücretsiz bir yazılım. Herkes indirip kurabilir ama içinde indikatörler falan var. Bazı şablonlar, bazı indikatörleri buraya yüklemeniz gerekiyor. Bunu da ben kullanıyorsam siz de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu an yine yukarı yönlü e, yukarı yönlü hareketimizi yaptık. Hem tacirler o tarafta hem MetaTrader dört e, şu an bakın sinyal zaten otomatik veriyor. Ben bir şey yapmıyorum. Bunu belki daha sonra sizlerle paylaşmayı da e, biraz daha e, test edip garanti ettikten sonra gösterebilirim arkadaşlar. Nasıl indiriliyor? Ben de aynı şekilde bazı arkadaşlardan yardım alıyorum. Bilgi alışverişi yaptığımı söylüyorum zaten. Sistemi geliştirmek için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Bakın yukarı zigzag grafiği var. İçerisinde e, değişik indikatörler var. Evet. Dönelim tekrar biz hesabımıza. Halen yeşilin yandığını şu an rahatlıkla e, görebiliyoruz. <clears throat> Yani bu ikisini ortak kullanıyorum. Şu an onu deniyorum arkadaşlar. Hem tacir yönünü hem trend yönünü yani beraberce kullanmakta bir sıkıntı yok ve iyi sonuçlar da aldığımızı gördük. İkinci attığımız adımında geldiğini üç buçuk dolar daha kazandığımızı buradan görebilirsiniz. Şimdi bir e, MetaTrader dört platform açalım tekrar. Halen yukarı yönlü bir çıkışı gösteriyor. Tacirlerle aynı yönde olduğu şu an gösteriyor. Trend yönü değiştiği zaman zaten sesli bir şekilde ikaz veriyor. Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Yukarı yönlü hareketimiz devam etmekte. Bazen yeşile dönebilir, bazen kırmızı olabilir. Biliyorsunuz sistem dalgalı. Daha ikinci adıma hiç gerekli olmadı ama olabilir diye e, olayı kurduk. Şu an bekliyoruz. Evet, güzel neticeler aldığımı bununla söyledim. E, tacir yönüne göre gidiyoruz şu an. Evet ama MetaTrader dörde de ara sıra bakmaktayız. E, oradaki trend yönü de bizim için önemli gayet. Bakıyoruz. Halen yukarı göstermekte orası da. iki saniye kaldı. Diğer adıma geçebiliriz. Onaylanıyor. Şu an kaybedildi. Biz de diğer adıma geçtik. Şu an ikinci adıma geçtik. Uyguladık. dört adımda gayet güzel neticeler alabiliyoruz. İkinci adımdayız. Buradan kanal trend yönünü görebiliyoruz. Otomatik çiziyor zaten her şeyi. Bu da otomatik sisteme bağlı, paritelere bağlı bir şekilde hareket ediyor.
Evet, bizim e, açtığımız pozisyonda şu an itibariyle rahat bir şekilde geldiğini e, görmemiz mümkün. E, gerçekten bu Meta, MetaTrader dört e, internette araştırırsanız arkadaşlar rahatlıkla bulup indirebilirsiniz siz de. Ancak nasıl kullanılacağı biraz e, ve ne şekilde hareket edeceğiniz birazcık kurcalamanız lazım. İleride ben iyice test ettikten sonra size ayrıntısıyla anlatmayı düşünüyorum ama önce kendi üzerimde deniyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar ne olursa. Evet, kazandı ve on bin yirmi, yirmi dolara doğru yükseldi. Şimdi arkadaşlar bir küçük bir küçük ara rica ediyorum. Evet, bir telefona baktım. Halen bakın e, zikzak e, indikatörünün yukarı doğru gittiğini, devam ettiğini görebiliyorsunuz. Oradan sonra şimdi biz döndük. Zaten bizim tacirler alım yönünde çalışıyorlardı. O halde e, biz beş dolarla tekrar yukarı yönlü hareketimize devam edelim. Onayladık. Evet, güzel neticeler alabiliyoruz arkadaşlar. Beraber ikisine bir baktığımız zaman çok daha sağlam olduğunu gördük, teyit ettim. Ee, arkadaşlarla yaptığımız tabii yani konuşmalar, fikir alışverişlerinden de bu neticeye vardık. Bakın şimdi şuradan görebilirsiniz. Şu an aşağı iniş gibi gözüküyor ama sonuçta beş dakikalık dilimde yukarı doğru çizgiyi görmemiz mümkün. Tekrar açtık. Biz ikinci adıma doğru e, yavaş yavaş hazırlık yapalım. Bu kaybetme ihtimaline karşı. Bakın yukarı yönlü bir zikzak var ve en son yeşille yukarı doğru çıkışı teyit eden bir sinyal otomatik bir şekilde geliyor zaten. Evet, dört saniye kaldı. Biz pozisyonumuzu ayarladık. Yukarı yönlü şu an evet yeni olayımızı aldık ve orada ikinci adımı atmış olduk. İkinci adımı atmış olduk. Halen yukarı gözüküyor. Bir ara aşağıdaydı. Aşağı gidiyordu. Döndük. Yeşil olarak şu an teyidimizi gerçekleştiriyoruz. Çok büyük bir ihtimalle bu tabii ki parasını alacak. Henüz dikkat ederseniz arkadaşlar üçüncü adıma hiçbir şekilde ihtiyaç daha olmadı, kalmadı. Ama bu kalmayacak demek de değildir. Şuradan e, hazırlayalım biz yine de. Hele dördüncü adıma hiç daha müracaat etmedik. Gayet nezih bir şekilde arkadaşlar bu ikisini beraber kullanabilirsiniz. Gayet iyi netice verdiğini söyleyebilirim. Sinyalleri zaten otomatik bir şekilde MetaTrader dört trend yönünü, beş dakikalık trend yönünü veriyor. beş dakikalık trend yönünde de biz de onu alıp kullanıyoruz. Ne tarafaysa.
Bakın yirmi dolar da yine kazandı. Ama hesabımızı henüz geçmedi galiba ki şu an geçecektir. on bin otuz, otuz dolar oldu bile. Şimdi diyebilirsiniz ki arkadaşlar bu bir dakikalık, şurası bakın bir dakikalık, şurası beş dakikalık, şurası on beş dakikalık, şurası otuz dakikalık, bir saatlik, dört saat, bir günlük, haftalık ve aylık. Bir dakikalık pozisyon yapıyoruz, neden bir dakikalık kullanmıyoruz şeklinde de bir şey yapabilirsiniz ama bir dakikalıkta o kadar çok hani hızlı gitgeller var ki ona yetiş, yetişemiyoruz arkadaşlar aşağıda. Yani yetişemiyoruz. Ee, aynı zaman bir saniye, bir dakika içerisinde çok fazla hareket yapıyor. Çok fazla zikzak var. Onun için çok sağlıklı şey vermiyor. Ama bu beş dakikalık. Şu an beş dakikada ne gösteriyor? Yukarı doğru gösteriyor arkadaşlar. Son bir şey, şekilde deneyelim. Aşağı indiğinde de aşağı denememiz lazım. Yani onu denedim arkadaşlar. Gayet verimli oldu. Şu an beş dolarla yine yukarı doğru hareketimizi yapalım. MetaTrader dört ile de bu şekilde bunu kullanmış oluruz ve gayet dediğim gibi verimli sonuçlar alınabiliyor. İnternetten araştırabilirsiniz. MetaTrader dört platformunu her yerden indirebilirsiniz. beş dakikalık açarsınız. Siz de deneyebilirsiniz. Ben sadece öğrendiğim yöntemleri, başarılı olduğu şeyleri sizle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve daha, daha sonra sistematik bir hale getirdiğimde sizle daha değişik bir şekilde paylaşabilirim. Şu an ama benim için de henüz başarılı bulduğum bir test arifesinde gayet güzel neticeler alabiliyoruz arkadaşlar. İşte bakın henüz daha biliyorsunuz beş dedik, yirmi dedik, elli demedik. Yani böyle bir durum var ortada. Şu an tacinin yönünden de dışarı çıkmadık. Tacirler yukarı diyordu zaten. Ama bazen buraya ters düşebiliyor. O zaman bunu da uygulamayı denedim ve başarılı olduğunu gördüm. Yani buradaki olayın evet, kazandı. Belki az sonra bu MetaTrader dört bir aşağı doğru sinyal verebilir. Onu bilmiyoruz ama şu an sinyalimiz yukarı doğru. Evet arkadaşlar, bu videoyu bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde size bütün öğrendiğim bilgileri paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii bu sistemi daha profesyonel daha sonra anlatabilirim. Henüz daha ben de test ediyorum ve gayet başarılı neticeler almış oluyorum diyorum. Hepinize arkadaşlar saygı, sevgi sunuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.